Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu anda Fransa'dayız, Sochaux'dayız, Peugeot fabrikasındayız ve buraya gelme nedenimiz tabii ki bir Peugeot. Arkamda da görmüş olduğunuz, hatta arkalarımda görmüş olduğunuz yeni nesil Peugeot üç bin sekizin lansmanına geldik. İlk defa Peugeot üç bin sekiz elektrikli olarak da sunulacak ve Avrupa'da ilk olarak elektrikli olan yani E üç bin sekiz tanıtılıyor. Birazdan kamuflajlar kalkacak. Heyecan dorukta. Hadi gelin bakalım yeni Peugeot üç bin sekiz nasıl bir otomobil olmuş. Ve arkadaşlar yeni nesil üç bin sekizle tanıştık. Şu anda araçların yanındayız. Arkamda beyaz bir tane var. Şurada gri bir tane görüyorsunuz. Daha da uzakta bir tane gri var. Burası mahşer yeri gibi. Onun için sizlere şöyle biraz özet geçeceğim. Bir tasarımla ilgili birkaç yorum yapalım isterseniz. Ve hemen başlayalım. Hop, hemen çevireyim hatta kamerayı. Böyle başlayalım. Evet, işte yeni üç bin sekiz. Ya bana ne bileyim ya çok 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 etkileyici gelmedi. Hatta önden baktığınızda yani şu panjur tasarımı hani biraz daha heybetli gösteriyor aracı ama bana Fisker Karma'yı hatırlattı. Bilmiyorum siz ne dersiniz ya, Onur saçmalama der misiniz? Yalnız şunu göstereceğim, bu güzel olmuş. Biliyorsunuz Peugeot daha önce tek çizgi çentik kullanıyordu buraya ve pençe diyordu bunlara. Bizse inadına gidip diş diyorduk. Tabii ki yani tek olunca dişe daha çok benziyor. Neyse, Peugeot sonunda gitmiş şey yapmış, üçlü yapmış bunları ve daha çok pençeye benzetmiş. Bravo diyoruz Peugeot'a. Tabii ki şöyle led farların içlerini de çekelim. Görüyorsunuz alttaki gündüz aydınlatmalarına bayağı uygun tasarıma sahipler. Şurada üç bin sekiz armamız var ve burayı siyah yapmışlar. Bütün araçlarda siyah burası. Sanki böyle kaputtan ve tampondan ayrı bir bölünmüş gibi görünüyor. Evet, enteresan bir şey. Böyle, yani bana bak mesela şurası çok dik geldi. Bilmiyorum. Yani siz beğendiniz mi, beğenmediniz mi? yirmi inç çaplı jantlarımız bulunuyor. Daha önce söyledim zaten. dört yüz sekizden de tanıyoruz bu jantları. Türkiye'ye gelmediler ama görmüşsünüzdür dört yüz sekizin reklamlarında. Kapı altlarında ve çamurluk üstlerinde parlak siyah renkli korumalarımız var. Tabii ki bu araçta büyük ihtimalle G T donanım paketli olduğu için ön çamurlukta Peugeot arması yer alıyor. Tavan kontrast renkli siyah. Yalnız şurayı görüyorsunuz. Burası gri renkli. Ona da kontrast yapmışlar. Daha bir koyu renkli araçlarda daha güzel görünüyor orası. Onu söyleyebilirim. Buraya geçtiğinizde de eğer dört yüz sekizi Urus'a benzetiyorsanız bunu daha da çok benzeteceksiniz diyorum size. O kadar yani. Başka da bir şey demiyorum. Şuraya bakın. Şu spoilere. Aynı dört yüz sekizde olduğu gibi çift çıkışlı. Neydi? Kedi kulağı diyorlardı buna. Bayağı yatık bir arka camınız var. Bakın yani tavan çizgisiyle beraber gidiyor zaten, görüyorsunuz. Bunun haricinde olmayan bir şey de göstereyim size.
Sileceğiniz yok. Evet, dört yüz sekizdeki gibi bunda da silecek bulunmuyor ama üç boyutlu stoplar hakikaten dehşet görünüyorlar. Yani çok hoşuma gittiler. Bu tabii ki dediğim gibi elektrikli olduğu için E üç bin sekiz arması var. Şu açıdan bakın, bu araçta da çok görünmüyor ama bakın şu çizgi bana Lexus'un S U V modellerini hatırlatıyor. Özellikle yeni R X'i hatırlatıyor. Daha koyu renkli bir araç bulup da onu da göstermeye çalışacağım. Daha bir ortaya çıkıyor çünkü o açı. Ha, ve buranın yüksekliği bakın şöyle göstereyim sizlere. Benim boyum bir yetmiş yedi. Şuraya geliyor. Buramda. Yani bir, bir metre kırk beş santim falan herhalde. Bagaj kapağının yüksekliği, en azından spoilerin olduğu bölüm, yani şu spoilerin olduğu bölüm. İsterseniz açalım bagaj kapağını. Şöyle şuradan elektrikli bir şekilde açılıyor. Bagaj hacmi değişmedi. Yalnız buraya bir şey yapacağım. Parantez açacağım biraz sonra. beş yüz yirmi litre hacimli bagaj, bagajı. Şurada görüyorsunuz lastiği var. İşte on iki volt soketimiz falan var burada. üç parçalı olarak katlanıyor arka koltuklarımız. Bir tane aydınlatmamız. İşte kancamız, kanca karşılığımız var. Zeminin de yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz isterseniz. Şöyle hı, bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle bir eşiğiniz var. Ama isterseniz eşiğiniz olmayabiliyor zemini yükselttiğinizde. Bu arada zeminin altına şuradaki pandizotu da gizleyebiliyorsunuz ve pandizot ya resmen tahtadan yapılmış gibi bayağı sağlam ya. Bravo Peugeot'a. Güzel çalışmış orayı. Hemen bakalım burada ne varmış. Tabii ki elektrik priz, priz girişimiz var burada. Hem A C hem D C şarjı kabul ediyor. Ve isterseniz teknik özellikleri geçelim demeden önce aslında içine bakmamız lazım. Şu eleman insin içinden içine bakarız. Teknik özelliklerden bahsedelim onun için isterseniz. Şimdi Türkiye'ye iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında getirmeyi planlıyorlar üç bin sekizleri. İlk başta iki yüz on beygir gücündeki elektrikli ve yüz otuz altı beygirlik hafif hibrit versiyon gelecek. bir nokta iki litre hacimli motorla donatılmış kırk sekiz volt hafif hibrit. O motoru zaten şu anda Opel Mokka'da alabilirsiniz yüz otuz altı beygir gücünde. Elektrikliler üçe ayrılıyor bu arada. üç tane elektrik motorlu versiyonu var. iki yüz on, iki yüz otuz ve üç yüz yirmi beygir güç üretebiliyor bu araçlar. iki yüz on ve iki yüz otuz önden çekişli, üç yüz yirmi dört tekerlekten çekişli, çift motorlu, sıfır yüz altı nokta dört saniye bu arada. Onu da söyleyelim. Bakın Sinan'a da, Sinan da bir şeyler yapıyor burada.
Not alıyorum.
<laughs> Not alıyor Sinan. Ben de şuradan koltukları göstererek size anlatmaya devam edeyim. iki yüz on ve üç yüz yirmi beygirlik versiyonlarda yetmiş üç kilowatt saat kapasiteli bataryalar kullanılıyor. Evet, artık eski batarya ve motorlardan iz kalmadı. yüz otuz altı yüz elli altı beygirlik motorlar ve elli elli dört kilowatt saatlik bataryalar yok Peugeot'da. Hepsi büyüdü, hepsi güçlendi. iki yüz on beygir motor gücü minimum oldu. iki yüz otuz beygir gücündeki motorla beraberse doksan sekiz kilowatt saatlik bataryalar kullanılıyor ve bu araca yedi yüz kilometre W L T P menzili kazandırdığını söylüyor Peugeot. Tabii gerçek hayatta göreceğiz bakalım Ne kadar menzil olacak? Biraz daha detay vereyim isterseniz elektriklilerle ilgili. A C'de on bir kilowatt şarj standart, yirmi iki kilowatt şarj opsiyon olarak sunulacak. yüz altmış kilowatt şarj da D C'de kabul ediyor elektrikli versiyonlar. Hepsinin ağırlığı iki tonun üzerinde. Hatta üç yüz yirmi beygirlik olan çift motorlu olan iki nokta iki ton ağırlığa sahip. Bu arada E üç bin sekizlerde on dokuz ve yirmi inç çaplı jantlar var demiştik. Büyük ihtimalle ikisi de gelir Türkiye'ye diye düşünüyorum. Bunlar yirmiler. Bakın gayet şık görünüyorlar. Evet, yani bilmiyorum ya. Dışı böyle. Birazdan içine gireceğiz araçların. Şimdilik bu kadar diyeyim. İsterseniz sizi B-roll'larla baş başa bırakayım. Son olarak bagajla ilgili bir detay vereyim. beş yüz yirmi litre değişmedi dedik bagaj hacmi. Elektriklilerde önden motorlu olanlarda beş yüz yirmi litre, iki motorlu olanlarda dört yüz yetmiş litre. elli litre küçülüyor bagaj hacmimiz. Evet, bir tane aracın şöyle arkasına girmeyi başarabildim. Zaten burada böyle küçük ipuçları var bu aracın bir Peugeot olduğuna dair. Şöyle kumaş kaplamalarımız var. Açıkça renkli diyeyim. En azından derimiz siyah, kumaşlar böyle gri. Gayet şık görünüyor. Koltuk ısıtıcısını açmışlar burada. Görüyorsunuz koltuk ısıtma var. Hop, hemen kapatalım. Şöyle şöyle do-, dokunalım, kapansın. Arka koltuk ısıtmamız var. Güzel bir donanım. Birazdan oturacağım ve baş mesafesinin nasıl olduğuna bakacağım. Burada kol dayanağı var. Tipik P S A grubu kol dayanağı. Açılabilir cam tavanımız var. Yani, yani full cam tavan demek için biraz küçük ama sonuçta açılabiliyor olması güzel bir şey bence. Ve şurayı da boşaltmışlar zaten, görünüyor. Tabii G T olduğu için bu araçların donanımı hep siyah tavanları var. Onu da söyleyelim. Koltuklar zaten tanıdıklar bu arada. Yalnız yandaki kumandaları biraz değişmiş gibi. Elektrikli koltuklar. Şöyle göstereyim isterseniz. Böyle. Görüyorsunuz bir kare kumandası var. İşte masajı falan kumanda edebiliyorsunuz. Bel destek ayarını kumanda edebiliyorsunuz. Ve birazdan da kokpite girip sizlere orayı da göstereceğim. Evet, aracın içerisine girmeden önce isterseniz şu ambiyans ışıklarına bakalım. Ya bu kadar ışıkta bile gayet belli oluyor ışıklar. Yani bu ambiyans ışıkları en azından. Onu söyleyelim. Ve Peugeot'u valla bravo demek istiyorum. Çünkü şu aracın içerisine baktığınızda tamam modern bir otomobil diyorsunuz, o bir. İkincisi bir Peugeot diyorsunuz kesinlikle. Nereden diyorsunuz? Mesela şu küçük direksiyon simidinden diyorsunuz. İşte iCockpit'i yukarıdan görüyorsunuz ki panoramik iCockpit diyorlar buna. Neden olduğuna bakacağız zaten biraz sonra. Üstü altı düzleştirilmiş direksiyon simidimiz var. Ortası çok daha köşeli. Yalnız kötü bir haberim de var. Yani burada dokunmatik düğmeler var. Sevmiyorum ya. Mercedes de aynısını yapıyor biliyorsunuz. Ben sevmiyorum ama şunlar çok kaliteli görünüyor hakikaten ya. Şu kollara bakın. Şuraları böyle metalimsi falan hoş görünüyor. Havalandırma ızgaralarını çok güzel gizlemişler içeriye. İsterseniz şu iCockpit'e bakalım. Çok güzel grafikleri var. Zaten güzel de grafikleri ama biraz daha da güzelleşmiş. Dokunmatik ekranımız iCockpit'e entegre. Zaten onun için panoramik iCockpit olmuş. İsterseniz şöyle bir içeri girelim. Çünkü bir şeye bakmak istiyorum. Dokunmatik ekran biraz uzak mı kalıyor acaba diye. Bakın benim Oturma pozisyonunda yok, uzak kalmıyor. Dokunabiliyorsunuz. Gayet güzel. Yalnız sevmediğim şeyler de yok değil. Mesela iToggles. Şu iToggles'a bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de belki şuradan heh, kısa yol yapıyorlar. Toplam on iki tane kısa yol yapmışlar. Buraya yirmi tane fiziksel buton sığdırabilirsiniz arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz? Sevgili Peugeot diyorum kendilerine. Neyse, burada da bir sürü dokunmatik düğme olmuş. Benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar dokunmatik düğmeler ama sürüş modu düğmesi çok daha şık olmuş. Buraya bakıyorsunuz. Vites kolu nerede diyorsunuz? Daha doğrusu vites selektörü nerede diyorsunuz? Şuraya gitmiş. Ya ben sevmiyorum böyle buralarda olmasını vites selektörlerinin ya. Porsche'de falan da öyle, özellikle elektriklilerinde. Şuradan da kapıyı kapatalım isterseniz. Ha bakın, şu da enteresan bir tasarım. Çekeceği burada. Kapı kolu burada. Kol dayanağınız da burada. Böyle farklı farklı katlara sahip kapı içi ve ceplerin içi de bu arada yumuşakmış. Güzel bir detay. Kapatalım kapıyı ve incelemeye devam edelim. Burada bir çift bardaklığınız var, görüyorsunuz. Burada ne var? Oo, oo, çok güzel, çok güzel bir kapaklı gözünüz var. İki tane U S B C portunuz var şurada. Burada on iki volt soketiniz var ve bayağı da geniş burası ya. Bayağı geniş valla. Şurada ne var? Burası boş. Burası boş. Ama isterseniz kablosuz şarj cihazınız şurada duruyor. Ve aydınlatma orası görüyorsunuz zaten. Burada da çift kapaklı bir kol dayanağınız var. Oo, bu da derin. Bu da derin. Oo, kolunuz şu kadar gidiyor. Yani eskiden olduğu gibi güzel özellikler sunmaya devam ediyor Peugeot. Bakalım torpido gözümüz büyük mü? Aa, çok büyük değil maalesef. İçi çok güzel kaplı ama maalesef çok büyük değil. Şurada sigorta kutunuz falan var büyük ihtimalle. Onun için çok büyük değil ama şurada güzel bir donanım var. Bakın. Aa, gözlük kabı var burada. İçi de yumuşacık. Yumuşacık. Evet. İşte üç bin sekizin içi de böyle. Ben bir arkaya geçmek istiyorum. Çünkü baş mesafesini kurtarabilmişler mi onu görmem lazım. Evet arkadaşlar, sorularıma çok güzel bir cevap buldum burada. Arka koltuktayım şu anda. Ön koltukta yaklaşık benim boyumda bir vatandaş var ve bakıyorsunuz şuradan diz mesafesi gayet güzel ve baş mesafesi asıl. Şuraya bakın. Şöyle şu kadar bir baş mesafem var. Yani bir dört santim falan var ki araçta cam tavanda bulunuyor. Onu söylemiş olalım. Şöyle göstereyim hatta. Açılabilir cam tavanımız var. Güzel bir boşaltma yapmış burada Peugeot. Bravo diyoruz kendilerine. Ve evet arkadaşlar, sizlere Fransa'dan yepyeni nesil Peugeot üç bin sekizin, hatta elektrikli E üç bin sekizin lansmanından aktaracaklarım bu kadar. Şöyle arkaya aracı da alalım isterseniz. Evet, şimdi söz sizde diyorum. Tasarımını beğendiniz mi diye başlıyorum üstelik. Yani bana biraz yabancı geldi. Böyle yabancıladım üç bin sekizin tasarımını ama kesinlikle çirkin bulmadım. Onu da söyleyeyim. Zamanla büyük ihtimalle alışabilirim. Siz alıştınız mı şimdiden? Üf çok güzel olmuş diyor musunuz? Yoksa mesela dört yüz sekiz daha mı şık dersiniz diyorum ve hepinize iyi sürüşler diliyorum.